Merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'teki evcil hayvanımın resmini çizeceğim. Çizebilirsem. Ve sizle beraber çizeceğim. Hazırsak videoya geçelim. Şimdi benim evcil petimin rengi şöyle başlayalım. Bu arada ismini bilenler yorumları yazmayı unutmasın. Şimdi şöyle yapıyoruz. Yani vücudunu çizmeyeceğim. Çünkü neden çizeyim ki? Yani istiyorsanız çizerim. Çizmemesini çizerim de. Ne gerek var yani? İstiyorsanız çizeyim. Neyse. Hadi. Bu arada o kadar konuştum ki. Mesela başlar başlamaz beraber konuşmak çok güzel oluyor ya. Neyse. Şöyle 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 şöyle. Bir dakika şu sil. Şuna tıkla. Şöyle şöyle şöyle. Kusura bakmayın bu kadar yakınlaştırdığım için. Evet, çünkü ben o kapak fotoğrafı var ya arkadaşlar. Onlarda da ben her zaman pardon. Evet. Ben pardon. Ha. Bunu birazcık büyütüyorum şu kadar falan. Şurada beyaz top çok karıştıracağız şöyle şöyle. Bulamda bu var. Yani kısaca top demeyelim de. Şöyle diyelim. Kararımı aldım. Ben bunu videoda yapacağım. Biraz parlaklık falan ekleyeceğim. Tatlı olsun diye birazcık şeyler de ekleyeceğim. Yalan değil. Şöyle. Çok tatlı olması lazım. Çünkü daha tatlı olması. Hemen yine şöyle gidiyorum. Şuralardan şöyle.
İşte tamam, şöyle boyayalım. Evet, çok güzel oluyor. Ve bizim sınıfta Tuna diye bir tane çocuk var. O kadar güzel resim yapıyor ki anlatamam. Benim aşık olduğum çocuk. Neyse. Pardon. Şuraya da gidelim. Ya ben dedim böyle karışık falan gözüküyor. Şöyle şöyle şöyle. Boyadık. Şimdi bu dil kısmını silmek. Ay. Ben gerçekçi yapacağım. O yüzden gölgelendirme ekleyeceğim. Biraz. Şunun tipine kurban olurum. Neyse. Ha. O şurası var ya. Şık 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 diye kar yapalım. Çok hızlı olacak.
Kabaca.
Heh.
İnsan yeter ya Allah.
Şimdi bunu birazcık gölgelendirmesi ekleyeceğiz sizle beraber.
Gözün çirkin olabilir.
Gelip birazcık. Lan Allah cezanı vermesin.
Balkona gidiyorum ya parladık. Balkona gidiyorum.
Ya da bu dondurma olsun.
Valla. Yağmur pisiydi, şey pisiydi.
Dondurma. Bekleyeceğim bir de ona. Hemen. Şimdi. Orada şey bazen biraz ses özellikle
Şey şöyle bir bakınca.
şuraya da ice cream yazacağım.
Yıkıyorduk önceden tamam bir kere. Gerçi orası yeni açıldı.
Buraya da sarılmış şık yapacağım.
Yaparken şimdi.
Ay. O da yapabilirsem. Birazcık pürüzsüz olsun. Dilimiz. Ay Allah ceza vermesin. Ha şimdi boyayalım şunu çok güzel çok güzel.
Yapamıyorum.
Şöyle. Ha bir de bunu sıralım birazcık gölgelendirme ekleyeceğiz. Bir dakika. Ufak ufak gölgelendirmeler ekliyoruz.
Ya abi gölgelendirmek kötü oldu. O yüzden sadece birazcık gölge. O kafa kısmına birazcık ekleyeceğiz. Oldu. Diğer kısımlarda ekliyorsun. Olmaz. Bu gerçekten çok duruyor ha. Durmaya başladı açıkçası. Burada şimdi renk kafama göre bir tane renk uyduracağım. Ay. Yanlış yaptım. Ya bu niye böyle ya? Ha doğru ama ben bunu yaptım. Ha. Bunu yaptım. Hoş geldin. Ve bu arada oldu sürecek gibi. Güzel işte. Ya da arkadaşlar bir dakika. Neyse ya. Artık doldurma yapalım. Ay şurada çok çirkin durmaya başladı artık.
Onu
O yüzden yapayım.
Allah.
Buraya da ısırılmış kısım çizeceğiz.
Büyük bir Olmadı bir şey. Az sonra hemen alıyorum ya hiç öyle olmuyor. Anacığım yine lifli. Ay.
Bek.
Zeynep şu attırdım kız.
Dakika.
O var mı? Oyun yetişti astırdım bizi Zeynep de.
Hadi boya.
Oyun yetişmez.
Ya da boyama yapıyorum. Ha.
Oyun yetişti astırdım da diyorum oyun yetişmez.
Şöyle.
Neydi?
Şöyle. Bir kısmı geldi. Bak. Ay. Evet. Fırçayla da ya şu çekiyoruz. Ya çok tatlı. Ha doğru, bir de sertti değil mi? Şimdi hatırladım. Sert. Uhu. Ay.
Oy oy.
Sözü görmek için kaldı. Allah Allah.
Eylemciğim bana su verir misin anneciğim? Anne çıkarıp yiyeyim
Bir dakika, hadi videomu bitireyim böyle. Hadi videomu bitireyim bak sonuna geldi. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ice cream atıyoruz.
Ne güzel.
Bir şey daha ice cream.
Yiyeceğim.
Yumurta gibi.
Neyse.
Allah'ım. Kazasız belasız.
Da aşk.
Kazasız belasız sida. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Zeynep düşersen babanı çağırdım.
<laughs> Tamam. Ice
Bismillahirrahmanirrahim.
cream.
Çift unum da pişmesin kız. Çift unumu şuraya koyayım da.
Ice cream. Ve sonuncu böyle çok güzel oldu. Arkadaşlar sadece şu like oldu. Biliyorum daha da kötü yaptım. Ama olsun.
Acı zaman oldu.
Neyse arkadaşlar, diğer videomuzda görüşürüz. Bir de bu da not olsun. Ben bundan sonra böyle bunları çekmeye başlayacağım. Hep ben kalkıp videosu çekmeyeceğim. Neyse, bay bay, öptüm.